Şekeri bunlar, buyurun buyurun buyurun. Şekere bak, şekere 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 şekere. Böyle bir şeker görülmedi, buyurun buyurun. Ablacığım hoş geldiniz, buyurun ablacığım.
Yarım kilo versene.
Ablacığım yarım kilo yeter mi ya? Ben size iki buçuk kilo vereyim, herkese yetsin.
Yok yok, yarım kilo versen. Ben mahalledeki çocuklara hiçbir şey vermiyorum.
Ah be ablacığım, ah be ablacığım, madem. Ablacığım sen gider misin hemen? Hadi ablacığım be.
Bu ne ya? Yarım kilo aldım diye kovuyor musun?
Ablacığım git, kız meselesi. Hadi, hadi ablacığım. İyi bayram efendim, iyi bayram.
Hoş geldiniz Seval Hanım, nasılsınız?
Ben iyiyim de hayrola?
Hiç, çok önemli bir şey değil.
Nasıl hiç? E bu şekerlerle ne yapıyorsunuz?
Yani aslında sizin beni bu ortamda görmeniz hiç iyi olmadı. Çünkü ben kendimle gurur duymayı sevmiyorum. Ben her bayram öncesinde mahallelere dolaşıp şeker dağıtıyorum ve kendimle gurur duymak hiç tarzım değil.
Ya ciddi misiniz?
Evet ama bu seferlik isterseniz bu coşkuyu beraber yaşayabiliriz. Yani ben mahalledeki bu insanlara seslenip onlara şeker dağıtırken siz de benim yanımda olabilirsiniz. Tamam, o zaman çağırıyorum.
Tamam.
Ee, herkes buraya gelebilir mi? Bedava şeker veriyoruz. Evet, şekerlerimiz artık sizindir. Ee, alın, herkes alsın lütfen. Nasıl?
Ay vallahi tanıdığım en çılgın ve zengin iyiliksever sizsiniz.
Değil mi? Alın alın, hepsini alın, hepsini. Bagajı boşaltın, bagajı. Aldınız zaten, yapacak bir şey yok değil mi? <laughs> Gitti şekerler. <laughs> Ay. Ah.
Beni nereye götürüyorsun Selin?
Konuşma, sadece yürü. Heh, işte orada.
Kim orada?
Hadi anlat ona her şeyi.
Neyi anlatacak Selin? Siz sevgili değil misiniz?
Hadi anlat ona. Sevgili falan olmadığımızı söyle.
Her şeyi Kıvılcım planladı. Ona olan aşkımdan faydalandı. Kıvılcım istediği için sana öyle davrandı. Kusura bakmayın. Her şey ona olan aşkımı ispat etmek içindi.
Ama neden?
Anlamadın değil mi hala? Kıvılcım seni istiyordu, beni değil. İkinizin arasını açmak için beni kullandı.
Gördün mü?
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir özürle başlayabilirsin mesela.
Özür dilerim. Aptallık ettim.
Esas ben sizden özür dilerim. Benim yüzümden böyle saçma sapan şeyler yaşadınız.
Neyse, önemli değil. Oldu bitti artık. Unutalım bunları.
Ozan demek buradasın. Oo, genç çiftimiz de burada. Aralarına girmeyelim istersen.
Onlar her şeyi biliyor Kıvılcım.
Ne demek her şeyi biliyor?
Ceyhun bize planlarından bahsetti Kıvılcım.
Bana bunu nasıl yaparsın Kıvılcım? Sana inanmıştım. Beni arkamdan vurdun.
Ama sana zarar vermek istemedim.
Ama verdin. Hadi gidelim Selin.
Bir dakika. Yoksa yanlış mı geldim? Şimdi bu çocuğun <laughs> Diye gülüyor olması lazımdı. Yoksa kahretsin, kötülük yine kaybetti. Ah! Hep senin yüzünden. Şu saçların haline bak. Mısır püskülü gibi.